Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Bugün sizlere iki yüz yirmi metrekare arsa içerisinde tam mustakil, tam mustakil bir ev tanıtacağım değerli arkadaşlar. Yani tam mustakilde kastım dört tarafı açık, bahçeli, yazlık bir ev tanıtacağım. Yaklaşık on beş yirmi yaş arasında A'dan Z'ye tadilatı yapılmış beş oda, bir salon, iki mutfaktan oluşan güzel bir ev dolaşacağız değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim gerek drone görüntüsü gerekse dış cephesini şu anda sizlere gösteriyor. Denize sadece ve sadece yüz elli metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Didim'in en elit mahallelerinden bir tanesindeyiz. Ön tarafta gördüğünüz gibi güzel bir girişimiz var. Tabii çiçeklerle böyle e, dizayn edilmiş. Girişimiz normalde şurası. Geniş bir veranda alanına sahip, geniş bir bahçeye sahip değerli arkadaşlar. Denize yüz elli metre mesafede dört tarafı açık bir evden bahsediyoruz. Böyle ince bir şekilde etraflıca dönülüyor değerli arkadaşlar. Tabii biz giriş kısmından buradan gireceğiz. Yerden yüksek yapılmış. Ön tarafta böyle bir veranda alanımız var değerli arkadaşlar. Yani rahatlıkla masa sandalye atıp da zaman geçirebileceğiniz bir alan. Tabii e, çiçekler biraz büyümüş, yani otlar da büyümüş. Etraflıca dolaşamıyorum. Arka tarafta da böyle e, gene bahçe alanımız devam ediyor değerli arkadaşlar. Dediğim gibi dört tarafı açık bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Denize yüz elli metre mesafedeyiz. Şimdi Sinan kardeşimle beraber evin içerisini gezip e, detaylı e, dolaşacağız. Tabii giriş kısmında odanın olması da ekstradan güzel olmuş. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde direkt bizi güzel bir salon karşılıyor değerli arkadaşlar. Yerle laminat parke, e, süpürgelikleri antresit griden yapılmış. Çelik kapımızı kapatıyoruz bu şekilde. Triplex villa oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Mutfak kısmı biraz gömme bir şekilde kalmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çift açımlı pencereler, cumbalı dediğimiz demir ferforjelerinden yapılmış oldukça şık bir ev. Tabi mutfak kısmımızda gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Bankomuzda mermerit mevcut. Bulaşık makinesi yeri, ankestremiz hediye olarak var. Fırın, set üstü ocak ve dablumbazımız söz konusu. Gizli ledlerle yapılmış. Oldukça şık. A'dan Z'ye tadilat yapılmış. Burada da bir kiler alanımız var değerli arkadaşlar. Buzdolabı yerimizi zaten gördünüz. Giriş kısmında oda var demiştim. Hemen giriş kısmındaki odaya bakalım. Oldukça kullanışlı. Oda aynı zamanda ebeveyn banyolu. Değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere gene ışık aydınlatma için penceremiz ve cumbalı demirimiz söz konusu. Sinan kardeşim şöyle banyoyu da sizlere göstersin. Dediğim gibi A'dan Z'ye tadilat yapılmış. Denize yüz elli metre Mesafede oldukça güzel bir ev. Tabii fiyatını da hemen söyleyeyim. Hakkınızı helal edin. Ben fiyatını söylemeyi unutmuştum değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı altı milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Tabii yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken merdivenlerimiz oldukça şık bir şekilde tasarlanmış, sıfırlanmış. Bej mermerler yapılmış. Demir ferforjeden korkuluklarımız yapılmış. Tabii beş artı iki demiştim ama gerçekten üst katta bir koridor alanımız var. Oldukça geniş, oldukça ferah. Burayı isterseniz salon bile yapabiliyorsunuz. Işık aydınlatma için pencere. Burası nasıl diyeyim? Yani genişçe bir koridor. Tabii hemen karşı tarafta bir genel banyomuz var. Sinan kardeşim banyoyu sizlere göstersin. Gerek duşakabini, çift açılma vasıtası pencere, Hilton dolap, tuvalet alanı oldukça güzel. Ne yapıyoruz? Şimdi burayı gösterdikten sonra ikinci yatak odasına geçiyoruz. Yer, yerler otuza otuz e, kalebodur döşenmiş. Gene oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Ortadaki avize ve karton piyerleri gayet şık duruyor. İç kapılara baktığımızda Amerikan press kapılar değerli dostlar. Şimdi e, üçüncü yatak odasına doğru geçiyoruz. Üçüncü yatak odamız da oldukça kullanışlı bir yatak odası değerli arkadaşlar. Denize çok yakın olan bir bölge. Yani burası şu anda arsa fiyatına değerli arkadaşlar. Arsa fiyatına isterseniz yıkıp inşaat da yapabilirsiniz. O zaman tabii fiyatınız çok yüksek olabilir. Tabii rahatlıkla burada tatil yapabilirsiniz. Evi de kullanabilirsiniz değerli dostlar. Gene e, en güzel yeri de bu koridor alanı değerli arkadaşlar. Tabii burada bir balkon alanımız var. Balkon alanı veranda alanı gibi değerli dostlar, gördüğünüz üzere cam balkonla kapatmış, oldukça geniş, oldukça ferah. Burayı da bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Aslında burayı da yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü çok güzel yapılmış. A'dan Z'ye tadilatı yapılmış. Triplex bir villa değerli arkadaşlar. Üç odamızı tanıttık. Buradaki e, koridor kısmını zaten gördünüz, şahit oldunuz. Şimdi üst kata çıkacağız değerli dostlar. Odamız gene ebeveyn banyolu. Demir ferforjeler gayet kaliteli olmuş değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda burada alt katta gördüğünüz koridor kadar burada da bir alanımız söz konusu. Aslında buralar da oda olarak kullanılabilir. Yani ben buranın tabirini nasıl yapayım? Yani buradan hem terasa çıkışımız var. Teras tamamen kapalı alan yapmışlar. Orada da bir mutfak alanı yapılmış ama burada da rahatlıkla e, salon olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani iki salon olarak düşünebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi burada e, bir tane odamız daha mevcut. Yani beşinci yatak odasına geldiğimizde oldukça kullanışlı bir yatak odamız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere masrafsız, sıfır yapılmış işçiliği. Burada ışık aydınlatma için pencere konulmuş. Tabi burada ebeveyn banyo olarak düşünülen bir alanımız var. Hemen Sinan kardeşim göstersin. Buradan da terasa çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da ebeveyn banyo tarzında bir alan düşünülmüş. Şimdi beş artı iki demiştim.
Ee, şimdi mutfak kısmına bakalım. Teras kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere terasın iç duvarlarını komple dijital kalebodurla kapatmış. Zeminler de kalebodurdan. Tabi sandviç panelle pergolesi yapılmış, katlanır camlarla da kapatılmış değerli arkadaşlar. Harika bir yaşam alanı yapılmış. Burada bir mutfak tezgahı yapılmış gördüğünüz üzere. Üstünde granit tezgahımız. Tabi bulaşık makinesi yeri, set üstü ocağı böyle kalebodurdan kapatmış, aspiratör yerimiz de mevcut. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere beş oda, iki salon, iki mutfaktan oluşan gerçekten güzel geniş bir ev tanıttık. iki yüz yirmi metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Yaklaşık on beş yirmi yaşında olan bir ev, komple tadilat görülmüş. Piyasanın çok çok altında satılığa çıkardık bu yeri. Bunun fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli dostlar. Denize, bu arada denize mesafesini tekrarlamak istiyorum. Denize sadece yüz elli metre mesafede. Sinan kardeşim drone görüntüleri de göstermişti sizlere. Bu güzel evimizin fiyatı altı milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.